Ayak sesi burada.
Watch out.
Bayıldı o. Benim yanımda yukarı kaçan kim ya?
M dördü buldum. Şimdi geliyor.
Halil silahı bırak Halil, adam oyna ya.
Abi neyle oynayayım? Şeyle biri benim yanımda. Bot. Ne geliyor?
Hele çıkar bir kafanı.
Bizim katta bize geliyor.
Peki bindi mi?
İki kişiler.
Arka da atıyor. Arka da atıyor abi.
Burada abi. Çıktı. Gitti.
Lan bir silah ver lan.
Watch out. Watch out.
Kaç leş?
Abi ben cam basıyorum. Yalçın abi o senin aldığın adamlar var ya, bana nasıl yazmadı, ben hayret ettim ya.
Ben aldım abi ben.
Sen mi aldın?
Bana gelebilir mi abi?
Abi çok kimde? Halil senin oradan mı geliyor ses ya?
Ne sesi?
Marked a location.
Çocuk sesi var mı?
Yok abi bende yok.
Bul abi. Bir kişi gelirse.
Burada çocuk yok abi.
A K var bunda. Bunda A K var alan varsa.
Buradan iki leş var bende.
Oğlum interneti kapalı değil mi?
Abi A K var.
Abi altı x'im yok ya. Scope'um hiç yok. altı, dört, üç.
Ne bulduysan onunla oynayalım.
Ne olursa onu alırım.
Burada kar var.
I got supplies.
Bunu alırım.
I got supplies.
Kar var burada, alan var mı?
M dört var. M dört yüz on altı var.
Gel.
Evet.
beş altı aldım ben alamadım.
I'm out. I'm out. Need ammo.
Burada da üç yelek var.
Alırım.
I got supplies.
Bende bir var abi. Burada paramparça.
Scar isteyen varsa burada Scar da var. Ha geldiler, botlar geldi. Abi şu ses kimden geliyor ya?
Nasıl bir ses? Nasıl?
Abi, benden çocuk sesi gelmiyor. Çocuk uyudu çünkü.
Yok, çocuk değil de böyle uğultu, uğultu sesi.
Sen, senden ses geliyor abi.
Kardeşim bir numara şey, e, sende kulaklık var mı?
I got supplies.
Efendim abi?
Sende kulaklık var mı?
Evet abi.
Senin herhalde kulaklıktan geliyor böyle bir rüzgar sesi gibi fuu ediyor böyle. Geliyor geri gidiyor da.
Ben duymuyorum yalnız abi.
Bakın bir dakika.
Abi gelmemesi lazım ya.
Susturucuyla uzatmalı şarjör var bende.
Otomatik susturucu mu abi?
Keskin nişancı.
Alırım abi. K N T susturucu. M dört buldu Yalçın abi.
Yok, oraya doğru gidiyorum abi. Bakacağım şimdi. Sıkıntı yok.
Aha gel gel. Ee, ben yanıma aldım. Şurada A K varmış. Var mı A K sende?
M dört dipçik isteyen varsa ben bırakabilirim M dört. Yalçın abi dipçiğin var mı?
Var abi. Eksiğim yok çok şükür.
Mermi atabilirdim biraz.
Yalçın abi kayıtta mısın?
Efendim abi?
Kayıtta mısın abi?
Kayıttayım abi.
Güzel abi.
Bizim YouTube takipçimiz ha Halil. Yalçın abi.
Maşallah.
Benim de kanalım e, kanal var abi.
Takip
YouTube kanalı.
Sen kanal açtıysan biz kapatalım.
Abi Ahmet abiye paylaş abi. Paylaşsın grupta, takip eder, sıkıntı yok.
Eyvallah.
Tamam.
Hadi gidelim.
Keskin susturucu bir tane daha var bende.
Bence ufaktan yollanalım mı abi?
Gidelim abi.
Alırım abi. Onu da ben alayım.
Tamam.
Ee, Scope'um hiç yok abi benim. İkiyle oynuyorum.
Abi bende fazladan yok.
Burada araba var.
Skopum var ama kullanıyorum ya.
Bunu bu, bulursak işaretleriz.
Skopum var ama kullanıyorum ya.
Tamam öyle olur. Abi biraz önce Livik'te öldük ya gittik. İnternet olmuyor bak.
Yalçın abi.
Efendim abi.
Pingin var ha. Bekle.
Araç var, araç var.
Yapma ya.
Alayım mı?
Eyvallah.
Keskin susturucu abi.
Şunu da al abi o zaman.
Eyvallah.
Yalçın abi sende ping var ha.
Abi ee, bu oyun bitsin. Şey yapayım. Kapatıp açayım olmazsa.
Marked a vehicle.
Şurada araç var. Ben bir şu şeye gidip geliyorum abi.
Aynen onu ben gördüm.
Tamam abi, ben de gidiyorum araca doğru.
Bana yedi altmış iki lazım, bir elli altmış tane ya.
Atarım abi.
beş elli altı ile takas edebilirim.
Evet.
üç tane beş elli altı.
Yok, e, beş elli altıya ihtiyacım yok. elli tane atabilirim.
Ama
yetmiş.
geldim geldim, oraya gitme, oraya gitme, geldim.
Abi birinin çatı falan olduğu zaman bir baygın verelim. Öyle gerek. Direkt rush yapmayalım.
Senin ligin ne kardeşim?
Maşallah ne kadar güzel konuşuyorsun.
Hangi ligdesin?
Benim?
Hı hı.
Ben mi abi?
Hı hı. Evet. Hı hı.
Taç, taç iki.
Taç iki.
O zaman as, as olanlara, as olan, as yıldız olanlara saygı duyup onları takip edelim.
Dün ben taç bire
Yok estağfurullah.
Dün ben as oluyordum da internetin yüzüne olamadım abi ya.
Ya teyzemin de penisi olsa dayım olurdu. Halil bırak bu işleri.
<laughs> Abi interneti sen biliyorsun. Dün gördün.
Sokarım yapacağınız şey hayvan gibi şey yap.
Ha ayıp bir şey ya. İleride durup var abi. Vay yalnız var.
Abi Toki'nin Toki'nin önünde araba var. Bakta görünüyor. Bak Toki dolu.
Toki kesin dolu abi.
He, kası, kasıyor zaten şu an.
Aynen. Bir baygın verip de rushlamamız yok.
Benzin olan yok mu?
Benzin basıyorum, benzin basıyorum.
Doldur abi.
Bir baygın verip de rushlamamız yok mu abi?
Tamam.
Abi
Toki arabaya bindi abi.
buralara biz hiç girmiyoruz genelde.
Peşimizden gelebilirler. Buralar abi var ya.
Gelsinler abi.
Tek sandılar herhalde.
Var mı gelen?
Gelen varsa gelsin abi. Geleceğin varsa göreceğiz abi.
Şu an görünmüyordu abi. Arabaya doğru koşuyorlardı.
Tamamdır abi.
Evet kasıyor. Kasıyor, kasıyor.
Aynen.
Yalnız.
Drop tam karşıda.
Enemies ahead.
Tamam abi. Benzin olan.
Benzin bir kişi daha aldıydı, ben gördüydüm. Halil sen mi aldın Yalçın abi sen?
Benzin ben almamışım abi ya.
Yok abi bende.
Bende var benzin de yer değişmemiz lazım.
Aynen. Senin aldığını gördüydüm orada.
Drop bizim mekanda.
Benzin bitiyor. Sol taraf.
Solda solda var.
Arkamız yanıyor.
Tamam. Drop'tan sonra oraya geçelim.
Evet. Tamam bak.
Daha biraz ileride de abi.
Araba geldi.
Araba gitti. Sprey atıyorum.
At at.
Watch out. Watch out.
At çağır. Arka gidiyor.
Enemies ahead.
Çok yediler benden. Durdular.
Orada durdu.
Arabayı patlattım abi.
Patladı. Patladı.
Şey yapalım mı? Ben benzini basayım.
Binin abi arabaya basak.
Bas
Onlar drop'u
Basak
da gidelim abi.
aldılar.
Bu
abi arabaya.
Gidelim.
arabaya doğru bas.
O
I'm out.
Bizim arabayı da onlar patlatmasın da dikkat edin.
Need ammo. Need ammo.
Bas abi devam. Bas abi devam.
Kim sürüyor?
Sen sürüyorsun abi.
Ben mi sürüyor?
Sen sürüyorsun.
Ahmet abi dur. Etrafları bakıyorsun Yalçın abi gibi.
Araçla durma abi.
araç var.
Bak.
Evet, evet.
Araba araç geldi lan.
Devam et abi. Araç.
Haydi. Haydi.
Baygın. Yerde yatıyorlar.
Dur abi.
Yerde yatıyorlar abi. Bombalayın abi, yerde yatıyorlar. Ahmet abi gitme. Bomba attım.
Biri bitti.
Bomba var orada, gitmeyin abi.
Bomba geldi.
Başka adam yok abi.
Abi şöyle bir zıplayın.
Araba kasıyor abi. Araba gelebilir ha.
Tepe arka. Yoldaki bayılan nerede? Ah, buraya mı gelmiş?
İndi orada.
O da bitti abi. İkisini de aldım ben.
Tamam abi, çok güzel.
Ama benim beş elli altım yok ya.
beş elli altı bir kırk elli tane veririm.
Gel ben sana atayım.
Kasıyor abi.
Ben attım buraya.
Abi kar doksan sekiz isteyen var.
Burada dört dört dört
Kar doksan sekiz attım. Yalçın abi kar attım.
Aldım abi.
Ee, dört x de attım abi buraya. Susturucuyu da
I need
dört dört ben de
attım.
a scope. I need a scope.
attım buraya.
Komp attım abi ben de.
Kop nerede abi?
Loot'un içinde. Loot'un içinde. Oğlum elime değme. Aman.
Oğlum şuradan mı? Burada bir doluydu bura ha.
Marked a location.
Bu, bu evler dolu abi.
Tamam abi. Ve ses yok.
Ama bu ay- az önceki o mavi toroslar onlar olabilir abi.
O demin. Aynen.
Ha olabilir abi.
Araç bakın da araç lazım bize.
Ha karşı dolu karşı atıyor.
Kat kat dolu. Kat dolu.
Watch out! Watch out!
Pingim var yine. Pingim var yine abi. Aa, yapma ya. Oğlum kim girdi? Lan git şu babana bak lan.
Abi şu evden attılar herhalde Yalçın abi.
Ya şuna.
Enemies ahead! Ahead.
Yok abi, evde kimse yok.
Abi bak benim ha düzelttim.
Yan eve giren oldu mu? Yan eve bakan oldu mu?
Benzin görürseniz de alın abi.
Çıktım abi ben orada yok. Burada şeye çıkıyorum ben.
Bak yine ping geliyor.
Gidelim abi.
Açık. Açıktayım abi.
Ben M dört yüz on altı var, M dört yüz on
Kimse.
I got supplies.
altı var.
Supplies.
Ama malzemeler lazım M dördün ya. Hadi gidelim. Alan verdi zaten.
Abi gene ping var ya.
I need a scope. I need a scope.
Niye böyle bir şey yapıyor ya?
Hmm.
Oho, ping'e bak. Biraz
Yalçın abi kasıyor. Sol aşağı evler dolu olabilir.
Watch out! Watch out!
Benzin var mıdır acaba?
Bakalım.
Devam.
Benzini dolu. Drop attı.
Bu saat abi.
Abi pusu atarım dur o.
Abi şu şu arayı mı alayım Yalçın abi?
Abi bak ya sol tepeye al ya sağ tepeye al. Buralar olmaz abi.
Pinginiz mi var?
Ne oluyor ya?
Halil.
Ben bir şey söylemedim abi.
Rozhok Tepe'ye bir al bakalım ya.
Hmm.
Biz neredeyiz?
Helal.
Heh.
Marked a vehicle. Marked a vehicle.
Şu evleri alalım ya.
Drop çok uzağa düşmüş ya.
Marked a location.
Hmm.
Aynen abi.
Gördüm ben, bitti abi. Şuradaydı.
Marked a location.
Arabayı arabanın lastiklerini alabiliyor musunuz mu?
Hangisini?
Şunu. Neyse gidelim hadi.
Adam bitti dedi. Var mı daha adam?
Yok abi, tek kişiydi ya.
Başka adam var mı acaba?
Vurdum gitti. Vurdum gitti.
Gel gel gel. Halil gel. Halil gel. Halil gel.
Önümüzde adam olabilir abi. Bir tık kastı bende de.
Çatıya mı geçelim? Evet.
O burada iki tane drop var.
Güzel, oyunun sesini biraz kısar mısın? Kaç kişi kaldı abi? on üç kişi var şu an bizle beraber.
Drop'a giden varsa Yalçın abi gidiyorsan git bakalım abi.
Yok yok. Benim ihtiyacım
Ben
Pusuyoruz abi,
yok.
gidiyorum abi.
pusu vardı. Pusu atacaktık. Lan gene ping verdi arkadaş bu oyun ya.
Lan pingini sikerim bir yüz Halil.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Yalçın abi A V M var.
Al abi al. Sıkıntı yok. Sen kullan.
Bunu almış. iki x'ten mi kullanayım?
Vereyim abi sana dürbün, gel.
Yok sevmiyorum abi ya, sen al da.
dört attıydın oraya ama ben de mi atmışım? Bakayım çantaya ben. Ben de atmışım ya. Dört vardı da.
Karı bana ver Yalçın abi, şeyi sen al A V M'yi.
Buna kimse gelmez de yerimiz iyi. Drop geliyor, yeni drop.
Enemies ahead.
Adam mı var burada?
Yo yo yeni drop geliyor. O da kafamıza atacak herhalde.
Abi Rozhok tarafına dikkat. Rozhok'tan adam gelebilir.
Adamlar Toki'dedir ya. O Toki gelirse gelir buraya.
Bir tane buraya kesin de.
Evet kastı. Kafamıza attı ha. Gene aynı yere attı.
Hmm.
Pusu abi.
Yok, ileriye attı bu sefer. Alanı bize verirse Toki bize gelecek.
Ha geldi.
Ha geldi.
Araba.
Bir kişi kaldı. Bir kişi.
Bu kadar.
O da bitti, o da bitti.
Yok yok bitti.
Yok gitti gitti.
Öldüler lan. Ben bir tane kill alamadım şu hengabede ya. Adama nasıl vurdum öyle?
altı x var, sekiz x var bunda, altı x var. Bakan varsa.
Hı?
üç x var, M dört var. Dolu bura. D P var. Geldi. Geldi, Toki geldi.
Burada durdu.
Marked a location.
Buradalar mı abi?
Bir kişi gördüm zaten.
Abi pingim var yine ya. Oo benim oyun gitti.
Of. Aha arka gelmiş.
Info.
Evde evde küçük evde ha şuradakinde.
Enemies ahead.
Ha buggy geldi.
Adam biri burada benim yanımda. Buggy var. Buggy geldi.
Biri de şuradan sıkıyor ama kim çözemiyor.
Bir işaret atsana abi.
Watch out!
Helal.
Lan oğlum internet gitti lan. Ya oğlum.
Ali.
Efendim abi. Abi.
Sanki kayıttayız. Çok bağırma ya.
Abi özür dilerim de internetim gidiyor ya.